Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Brawl Stars'ta en rahatlatan iki tane hareketi göstereceğim. Şimdi videoya geçelim. İlk hareketimiz Bibi ile. Çok rahatlatıcı desem mi demesem bilmedim, evet ama yani yani iyi. Bayağı iyi. Pardon arkadaşlar, sığdıramadım. Şimdi şuraya, ah be. Tamam, şimdi buraya koy ya. Arkadaşlar durun. Tamam, yapıyorum şimdi. Tamam arkadaşlar, oldu. Şimdi yapıyorum. Pardon, şuraya geçmem lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi başladı. Görüyor musunuz arkadaşlar? İşte görüyor musunuz? Rahatlığın seansı. Şimdi arkadaşlar diğer bir son hareketimizle devam ediyorum. Diğer bir hareketimiz Jackie ile ilgili. Jackie'ye göster marifetini diyoruz. İlk önce bir ulti kasalım. Kastık. Öldüreyim. <laughs> Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu yapmamız lazım. Çok kolay. En ortaya geçeceksiniz. En ortaya. En ortaya geçeceksiniz. Çektim. Şimdi arkadaşlar Rahman seansı 1, 2, 3 ve arkadaşlar bunu isterseniz yavaşa alın. Çok güzel bir görüntü oluyor. Yani şimdi çekemem belki, evet ama dur. İşte bunun gibi çok iyi bir hareket. Siz de isterseniz yapın. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İnşallah bunu beğenmişsiniz. Daha fazla böyle video gelmesi için video abone olmayı, like atabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Çıkalım ve bay bay.